Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündeminde de hareketli saatler olduğunu vurgulayabiliriz. Çünkü Ocak ayına yaklaştıkça gündeme gelen isimlerin sayısı da çoğalıyor. Bizler de bu sayıyı sizlere paylaşıyoruz ya da bu oyuncuları sizlere paylaşıyoruz. Bazen biraz içerliyorsunuz, çok fazla oyuncu söylüyorsunuz ama gelmiyor. Evet, gerçekten de öyle, çok fazla oyuncuyla temas kuruluyor ama öyle bir oyuncuya merhaba dediğiniz anda transfer yapamıyorsunuz. Hatta o kadar çok parametresi var ki bazen ailesi istemiyor, bazen e, verecek olan kulüp istemiyor, yani vermek istemiyor. Bazen siz alırken maddi şartlarına uyamıyorsunuz gibi gibi pek çok e, maddenin olduğunu söyleyebiliriz. Hemen e, şöyle başlamak istiyorum. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve özellikle de abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Şimdi hangi başlıklar altında bugünkü videoyu hazırlıyoruz onu sizlerle paylaşalım. O yıldız Hakan Çalhanoğlu'nun takım arkadaşı olacak. Kim bu yıldız söyleyeceğiz. E, stopere bir dünya markası için pazarlıklar başladı. Tadiç'ten İsmail Kartal'a öneri. İsterseniz hemen getireyim diyor. Fenerbahçe kaçan fırsata yanıyor. Kim bu kaçan fırsat, ondan bahsedeceğiz. Yok böyle bir olay diyeceğiz. Ondan da bahsedeceğiz. Altını dolduracağız. Gelmediğine bin pişman, Fenerbahçe'yi istiyorum diyor. Kim bu oyuncu? Neden gelmedi? Şimdi neden Fenerbahçe'yi istiyor? Bu başlıkların altlarını şimdi doldurmaya başlayacağız. Öncelikle isterseniz şuradan başlayalım. Bir kere hani Fenerbahçe bir e, sevinçli bir süreç yaşıyor. Fred'in dönüşü, İsmail Yüksek'in dönecek olması, Djiku'nun dönecek olması gibi e, konular, Cengiz'in bu süreci değerlendirme fırsatı yakalaması, bunlar Fenerbahçe adına olumlu gelişmeler. Bunları özellikle söylememiz gerekiyor ve şöyle başlayalım isterseniz, hem içeriden hem dışarıdan bazı gelişmeleri paylaşalım. Ee, Karagümrük maçını oynayacak Fenerbahçe hafta sonunda yirmi altı Kasım Pazar günü oynanacak, saat on dokuzda karşılaşma. Onunla başlayalım. Bu arada Miha Zajc'la ilgili bir gelişme var. Onu yine Empoli istiyor. Nedense o takım sürekli Zajc'ı istiyor ya da Zajc'ı istediği bilgisi paylaşılıyor. O nedenle de sürekli bunu konuşuyoruz. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi e, bu noktadan hareket ederek Bir önemli konu söylemiştik. Oradan başlayalım. O yıldız Hakan Çalhanoğlu'nun takım arkadaşı olacak dedik. Kim bu yıldız? Evet, devre arasında ayrılmayı kafasına koyan Batshuayi'den bahsediyoruz. Batshuayi ile e, şöyle Inter Batshuayi'yi Lukaku'nun yerine almak istiyor. Lautaro Martinez'i tamamlayacak forvet oyuncusu olarak. Dikkat ederseniz zaten tek forvet oynayamıyor, çift forvet oynuyor ki orada da e, Lautaro Martinez'in yanında Marcus Thuram oynuyor. İkili oynuyorlar. E, bu arada işte onun yerine, yani oraya iyi bir oyuncu, iyi bir alternatif olarak Batshuayi düşünülüyor ama Batshuayi de yedek kalınca canı sıkılıyor. Onu da söylemek lazım. Marcus Thuram'ı geçmesi gerekiyor. Tabii tek aday değil. Az önce söylediğim gibi kulüpler böyle birkaç aday üzerinden konuşuyorlar. Arnautovic ve Sanchez'in de adaylar arasında olduğunu söyleyelim. Bu sezon on beş maç dört gol üç asistle fena bir istatistiği yok. Yani Inter açısından baktığınızda, yaklaşıldığında fena bir istatistiği olmadığını söyleyebiliriz. Ee, şimdi Fenerbahçe e, kaçan bir fırsata yanıyor dedik. Aslında kaçan fırsat şöyle: Fenerbahçe oyuncuyu Bayern Münih'teyken çok doğru bir şekilde yakaladı. Kim bu? Kenan Yıldız. Milli takımımızın ikinci golünü atan, muhteşem bir futbol oynayıp hani hepimizin damağında bir tat bırakan oyuncu e, aslında Fenerbahçe yakaladı. Talip de oldu. Hatta Fenerbahçe'ye yaklaştı ama işte Allegri, e, yani onlar bastırınca, Juventus bastırınca Kenan da Juventus'u tercih etti. Hatta Fenerbahçe sezon başında, yaz transfer sezonunda transfer etmek için tekrar e, çaba sarf etti. Ama işte Massimiliano Allegri olmaz dedi, ben bırakmıyorum dedi ve şimdi de artık Serie A'da oynamaya başladı. Hele bu e, milli takım performansından sonra artık e, Fenerbahçe'yi olay aştı. Bu şekilde devam ederse e, Kenan için otuz kırk milyon eurolardan bahsetmemiz gerekecek, bu noktaya geldiğini vurgulayalım. E, hemen madem e, İtalya'ya gitmişken e, İtalya'dan e, bir e, konuyla devam edelim. Biliyorsunuz e, Fenerbahçe Rade Krunic'i ısrarla istiyor. Hatta yaz transfer sezonunda da istemişti ama Milan vermemişti. O Milan öyle akıllı ki e, hani yok böyle bir olay diyeceğiniz bir konu. O Milan ne diyor biliyor musunuz? Ferdi'yi verin, Krunic'i verelim. Yani hani <laughs> başka bir şey söylemek istemiyorum da hani bu, bu takas çok akıllıca bir takas gibi görünüyor yani Milan açısından. Ee, Şöyle söyleyelim, on iki maçta golü ve asisti yok Rade Krunic'in. Evet, İsmail Kartal çok istiyor. Şimdi siz sezon başında o ızdırabı çektirirseniz Fenerbahçe'ye, şimdi bırakın takası, almak isteseniz de diğer takımların daha üstünde para vereceksiniz. Aksi takdirde alamazsınız. Çünkü Arsenal ve Napoli de istiyor Ferdi'yi. Fenerbahçe'de onun fiyatını belirlemiş. otuz milyon euro diyor. on sekiz maç bir gol, üç asistle oynayan Ferdi Kadıoğlu için. Yani otuz milyon euro, hani o Bayern Münih, e, özür dilerim Almanya'da Bayern Münih diyorum, o attığı golden sonra Alman milli takımına karşı e, <laughs> yani onun gibi iki tane daha atarsa siz otuza da alamazsınız. Yani bu e, takas böyle bir şey söz konusu olamaz Fenerbahçe'ye gelmesi için. Yani Rade Krunic'i beşe sayarsınız, yirmi beş otuzda üstüne isterseniz verirse gelir. Yoksa bu iş yatar, onu söyleyelim. Şu stoper konusundan da bahsedelim. Hemen e, önümdeki notlardan o stoper konusunu çözelim. Çünkü gerçekten önemli bir gelişme var. E, oradan devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz işte size bazı isimler söyledim. üç yabancı e, stoper konusunda. Birisi David Sima, Torino'da Çekya oyuncusu, yirmi üç yaşında, yani çok az süre aldığı için beş maçta iki yüz dakika süre aldığı için ayrılmak istiyor ve milli takım oyuncusu aynı zamanda. Çekya'da e, Avrupa Futbol Şampiyonası vizesini aldı. bir doksan iki boyunda beş milyon euro güncel piyasa değeri var. Alınabilir bir oyuncu konumunda, iki bin yirmi beşe kadar da sözleşmesi olduğunu söyleyelim. Yine Martin Vitik'le ilgili de Sparta Prag'ın yirmi yaşındaki oyuncusuyla ilgileniyor Fenerbahçe. Ve Scott, Scott McKennie de, McKenna da e, keza aynı şekilde listedeki oyunculardan biriydi. Ama şimdi gerçekten çok enteresan bir oyuncu gündeme geldi. Enteresan diyorum çünkü hani çok akıllıca bir e, girişim olduğu için söylüyorum. Çağlar Söyüncü. Yani Çağlar Söyüncü için, onun için bir e, dünya markası stoper rahatlıkla söyleyebiliriz. Adadaki performansından başlayarak ne, ne söylerseniz her şeyi olumlu yönde vurgulayabiliriz. Çift ayaklı bir e, stoper. E, bir de transfer girişiminin çok akılcı bir yönü var. Onu da söyleyelim. Şimdi Çağlar iki bin yirmi dört Almanya'da oynayabilmek için daha fazla süre almak istiyor. Atletico Madrid'de ise aldığı süreyi söyleyeyim. beş maçta yetmiş dört dakika. Bu sürelerle ilk on bir oyuncusu olma ihtimali düşüyor. Onun için de e, Çağlar diyor ki ben Fenerbahçe'ye gideyim. Fenerbahçe beni istiyor diyor. Fenerbahçe diyor ki kiralayalım, yani satın alamayız ama kiralayalım, biz oynatalım. Hem e, se-, gelecek sezon başında size yarar hem de e, milli takımda görev yapabilir. Kendi adına da, kulübü adına da bir yükseliş sağlayabilir diyor. Çok akıllıca bir teklif olduğunu düşünüyorum ve Çağlar için de, Türk milli takımı için de, aynı zamanda Fenerbahçe için de, hatta Atletico Madrid için de önemli bir transfer olacağını düşünüyorum. Bu arada hemen Szymanski'den bahsedeyim. Polonya-Çekya maçında seksen beşinci dakikada oyuna girdi. Napoli, Napoli ve Manchester United kendisini takip etmek için gitmişti ama sadece beş on dakika gibi işte uzatmalarla sahada kalma durumu söz konusu oldu. Bu manada ciddi bir sıkıntı yaşadı. Şöyle devam edelim. Stoper konusunu çözdükten sonra Tadic altı numara arayışları devam ederken İsmail Kartal'a bir öneride bulundu. İstersen hemen getireyim hocam dedi. Biliyorsunuz aralarındaki ilişkinin ne düzeyde olduğunu. Marko Grujic'ten bahsediyoruz. Porto'nun altı sekiz numarası beş maçta iki yüz otuz iki dakika oynadı. Onun için ayrılmak istiyor. Sırbistan milli takımının oyuncusu işte az oynamaktan kaynaklı olarak ilk on birde oynama şansını da kaybediyor ve ayrılma kararı aldığını söyleyebiliriz. bir doksan bir boyunda, teknik kapasitesi iyi olduğu için on numara oynama durumu da söz konusu. Onu da söyleyelim. Bu arada Dušan Tadić'in de Avrupa Şampiyonası vizesi aldığı Sırbistan'ın ve o kadronun içerisinde Bulgaristan maçında doksan dakika sahada kalıp bir asist yapıp üstelik de sekiz reytingle maçın oyuncusu olduğu notunu da sizlerle paylaşalım. Bakıyorum sizlere başlık olarak söylediklerimden anlatmadığım var mı? Evet, gelmediğine bin pişman. Kim bu oyuncu? Ondan da bahsedelim ve e, tamamlayalım. Luis Chavez'den bahsediyoruz. Meksikalı oyuncu sezon başında Fenerbahçe isteyince Dinamo Moskova'yı seçmişti. Ee, ve şöyle bir şey var. E, futbol transfer haberine göre, bu sitenin haberine göre Fenerbahçe'yi yeniden istiyor ve bin pişmanım, beni almasını istiyorum, gelmek istiyorum Fenerbahçe'ye diyor. Ön libero Meksikalı, yirmi yedi yaşında, on üç maçta iki gol bir asisti var, sekiz yüz yirmi iki dakika forma giydi, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var ama söylediği şu: pişmanım, eğer şartlar oluşursa gelmek istiyorum diyor. Oyuncunun kendi söylediği sözler ve futbol transfer sitesinden gelen haberi sizlerle paylaştık. Genel olarak sanıyorum bütün bilgileri verdim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.